Sanki 40 numaradan bir 42-43'e çıktı hemen. Bir tut abi bak. Benim sıkıntım tam burada. Tam.
Survivor 2021'de ödül oyununun kazananı belli oldu. İlk takım kaptanlığı da seçildi. Yeni sezona hızlı bir giriş yapan Survivor 2021'in dün akşam ekrana gelen yeni bölümünde yarışmacılar ödül oyunu için mücadele etti. Zorlu parkurda mücadele eden yarışmacılar Survivor'daki yeni uygulamayla bir de takım kaptanları seçti.
Tutma şeyine girdik. Moduna girdik. Cemal abi dışında da böyle çok balık tutanımız yok diye biliyorum ben.
Survivor 2021'in yeni bölümünde Ünlüler ve Gönüllüler takımı arasında ödül oyunu heyecanı yaşandı.
En azından ben.
Murat Ceylan oyun öncesinde ödülü açıkladığı anlarda yarışmacılar büyük sevinç yaşadı.
Yani morardı çocuk ya.
Kazanan takımın etli kuru fasulye ve pilav yemeği kazanacağı oyunda müthiş bir mücadele yaşandı.
Put it on, you got the only key, know how to turn it on the way you nipple on my ear, the only words I wanna hear.
Ünlüler ödülün tadını çıkardı.
Baby, take it slow so we can last long.
Yarışmanın sonuna kadar tüm güçlerini ortaya koyarak yarışan iki takımdan kazanan ünlüler oldu. Oyunu kazanan ünlüler takımı ödülü olan kuru fasulye ve pilavın tadını çıkardı. Kaptanlar belli oldu.
Wanna savor every moment slowly.
Öte yandan Survivor 2021'de yeni bir kaptanlık uygulaması başlatıldı.
You fit me, telling me love how you
Oyun öncesinde iki takım yarışmacıları tarafından verilen oylar sonucunda Ünlüler takımı kaptanı Barış, Gönüllüler takımı kaptanı ise Reşat seçildi.